Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Ramazan ayını geride bırakmış bulunuyoruz. Bir gün orucumuz kaldı. 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni de idrak ettik. O da geride kaldı inşallah. Geçmez dediğimiz günler, bu mübarek vakitler hızlıca tükendi. Rabbim bundan sonraki Ramazanlara hepimizin sağlık, sıhhat ve afiyetle kavuşabilmesini bizlere nasip eylesin inşallah. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayının orucunu, sevabını Allah'tan umarak tutan kişinin geçmiş bütün günahları bağışlanır buyuruyor. Bu bizim için bir fırsattı. Buna benzer birçok fırsat sunuluyor Rabbimiz tarafından bizlere. Hac böyle bir fırsat, Ramazan böyle bir fırsat. Belki mübarek bildiğimiz akşamlar, geceler böyle fırsatlar. Gözyaşlarıyla namaz kıldığımız gecelerimiz bizim için birer fırsat. Rabbim değerlendirebilmeyi, idrak edebilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Rabbimiz için ibadetlerimizin niceliği, yani çokluğu değil, niteliği, yani kalitesi önemlidir. Bu sebeple Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır buyurmaktadır. Bu sebeple bir aylık oruç aslında bütün bir ömrün günahına tövbe olarak, istiğfar olarak, kefaret olarak kabul edilebiliyor. Ramazan ayının orucunu, sevabını Allah'tan umarak tuttuğumuzda geçmiş bütün günahlarımızın bağışlanması ancak böyle anlaşılabilir. Zamanların sahibi olan Allah belli zamanlarda yapılan tövbeleri ve ibadetleri diğer bütün zamanlara üstün kılmıştır. Bu sebeple Rabbim inşallah bu Ramazan'dan arınarak ve temizlenerek çıkmayı hepimize nasip eylesin inşallah. Rabbim bu müjdeye mazhar olmayı hepimize nasip eylesin. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kişinin, bir müminin ahirette muhakemeye yani hesaba tutulacak ilk ameli namazdır. Ahirette kişinin namazları bir araya getirilir. Rabbimiz namazlarındaki eksikleri nafilelerden tamamlamayı uygun görür. Farz ibadetlerin yani farz namazların yerine nafile namazlar getirilir ve onlar farzların yerine ikame edilir. Sonra hadis şöyle bitiyor. Bütün ibadetler de bu şekilde yapılır. Yani Zekatın yerine nafile hayırlar ve sadakalar. Farz olan Ramazan'ın orucunun yerine nafile olan oruçlar, farz olan namazların yerine nafile olan namazlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her farz namazın önünde ve sonunda bir nafile namaz kılması galiba buna işaret ediyor olsa gerek. Rabbim tuttuğumuz Ramazan oruçlarını kabul eylesin. Fakat Peygamber Efendimiz bir müjde daha veriyor bize ve şöyle buyuruyor. Ramazan ayının orucunu 30 gün tutup buna 6 günde Şevval'den ilave eden kişi bütün yılı oruçlu geçirmiş gibidir. Bütün yıl boyunca oruç tutmuş gibidir buyuruyor. Bu bize galiba bu nafilelerle alakalı hakikati yeniden hatırlatıyor. Peygamber Efendimizin şu hadis-i şerifini de değerlendirerek meseleyi o bağlamda okumak gerekir. Peygamber Efendimiz amellerimize Rabbimizin 10 kat sevap vereceğini söylüyor. Ramazan ayının 30 günlük orucunun 10'la çarpıldığında 300 gün ettiğini, Şevval'den tutulan 6 günün de yine 10'la çarpıldığında 60, toplamda 360 gün ettiğini ve bunun kameri takvime göre bir yıla denk geldiğini gördüğümüzde aslında amellerimizin çarpanının aslında çok büyük olduğunu bize gösteriyor. Şevval orucu Peygamber Efendimizin de tutmaya hassasiyet gösterdiği bir oruç. Ramazan bittikten sonra bayramda oruç tutmamız doğru kabul edilmemiş. Fakat Ramazan bayramından hemen sonra 6 günlük bir oruç eklemiş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oruçlarına. Böylelikle o 6 günlük oruçla beraber Ramazan bir yıllık oruca denk gelmiş oluyor. Şevval orucu aslında bir yönüyle müminin Allah'ın rızasını elde etme konusundaki kastını, ısrarını ifade etmesi açısından önemli. Yani Ya Rabbi ben yalnızca farzlarla iktifa etmiyorum, ben bunların yanında nafilelerle sana yaklaşmaya çalışıyorum demesi gibidir Şevval orucu. Yani çok meşhur bir sözle birleştirelim bu hakikati. Biz koşu bittikten sonra da, biz yarış bittikten sonra da koşan atlarız denilir ya. Onun gibi Ramazan'da bizim oruç koşumuz bitmiştir ama müminler Şevval ayı ile birlikte biz yine Rabbimizin rızası üzereyiz ve onu kazanmak için çaba gösteriyoruz demiş olurlar aslında. Bu yönüyle Şevval orucu bizim Rabbimizin rızasını arzu ettiğimizi, onun rızasını kastettiğimizi ve istediğimizi göstermesi açısından önemlidir. Peygamber Efendimiz Şevval orucunu tutar ve çevresindeki insanlara da bunu tavsiye ederdi.
Başta hadis-i şeriflerde ve Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde orucun başlangıç ve bitiş tarihleri, zamanları bize öğretiliyor. Şevval orucu da benzer bir biçimde imsakla başlayan, iftarla biten bir oruçtur. İster pazartesi, perşembe günleri tutar, istersek 8 gün boyunca aralıksız olarak Şevval orucunu tutabiliriz. Rabbim şimdiden tutmuş olduğumuz bütün oruçları dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Ramazan'a hayırla ulaşmayı, Ramazan bayramını hayırla idrak edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Tevbe ederek, istiğfar ederek, geçmiş bütün günahlarından kurtularak bu günleri geride bırakmayı hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.